Sokak Seslerinde bugün iftira hakkında konuşuyoruz. İftira son derece kötü ve tahrip edici bir hadisedir. Hem iftirayı yapan ve hem de kendisine iftira edilen kimse için oldukça rahatsız edici bir tutumdur. İftira sonucunda insanlar arasındaki sevgi ve dostluk bağları zayıflar, dayanışma gücü ortadan kalkar. İnsanlar birbirine güven duymaz olurlar. Bu güvensizlik bir toplumun sosyal hayatını tamamen felce uğratan yıkıcı bir etki yapar. İftira toplumdaki güzellikleri yakıp bitiren bir ateş gibidir. İftira toplumda adaletin tam olarak etkisini kaybettiği zamanlarda yaygınlaşabilen bir sosyal ve ahlaki hastalıktır. Çünkü adaletsizlik ve takipsizlik kötü fiillerin yaygınlaşmasına ve artmasına yol açan bir başıboşluğa sebep olmaktadır. İslam'da iftira konusu üzerinde oldukça fazla durulan bir konu olmaktadır. Çok sayıda ayeti kerime iftiranın özelliğinden ve onun Allah'ın nezdinde sevilmeyen ve hatta yerilen bir davranış olduğundan bahsetmektedir. İftira eden kimse bununla amacına ulaşamaz ve sonunda dünyevi ve uhrevi bakımdan kendisi zararlı çıkar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iftira eden kimse zarara uğramıştır buyurur. En ağır iftirayı atan kimse bile sonradan pişmanlık duyar ve durumunu düzeltirse Cenab-ı Hakk'ın mağfiretine nail olabilir. Günümüzde fertlerin birbirine iftirası yanında basın ve yayın yoluyla da iftiralar yapılmaktadır. Namus, iffet, haysiyet ve zimmet üzerindeki bir iftira ne kadar çok yayılırsa iftiracının sorumluluğunun da o nispette artması tabidir. Ayette şöyle buyrulur. Mümin erkek ve o kadınlara işlemedikleri bir günahla eziyet edenler, onlara iftira atanlar doğrusu açık bir günah yüklenmişlerdir. Ahzab suresi 58. ayet-i kerime. Mikrofonumuzu şimdi de sokaktaki seslere uzatıyoruz. Bakalım iftira konusu hakkında bizlere neler söyleyecekler.
İftira kötü kötü bir olay yani.
Olmayan bir şeyi birisine yakıştırmak.
Birine atılan suçtur.
Kasıtlı olarak bir başkasını karalamak demek.
Bu karalamak bu en kötü bir şey işte bu.
Yani bir kişinin üstüne suç atılır.
Hasetinden söyler, ne bileyim yapı itibariyle söyler. Herkes iftiracı değildir yani.
Onu olmuş gibi göstermek. O şekilde onu anlatıp karşı tarafla bunu kabullendirmek.
İftira hiçbir zaman kötü bir şeydir. Sana iftira yapsam ben kötü bir şey değil mi?
Allah onu insanlara sormak lazım.
İnsanlarda nefis vardır, dünya hırsı vardır, şeytan vardır. Bunlar haliyle nefsinin esiri oluyor, şeytanın esiri oluyor. Belli bir çıkar amaçlı veyahut da çıkar olmadan da yani kendini iyi göstermek için de yapabiliyor.
Onda evvelden bir şeyi vardır herhalde, bir anlaşmazlığı vardır. O anlaşmazlıktan ona bir kinlenmiştir. O kinlenmenin şeyiyle de iftira atar.
Yani istemediğin birini, bir arkadaşını, bir dostunu veyahut da yani düşman içinde kin beslediğin birisine leke vurmak, onu karalamaktır bence.
İyi bir şey olmuş olsa zannetmiyorum. O olayla uğraşan insanlar onu kullansın.
Vallahi şimdi herkesin bir kendi yaratılışı var. Onun olan <laughs> iftirasına soracağız.
İftira çok kötü bir şey zaten.
Mesela atıyorum ben senin yerinde gözüm var, sana iftira atıp oradan düşürüp dostuz sözde dostuz ama benim kalbim kirli olduğu için mesela senin iyi niyetine karşılık seni oradan atıp ben kendim geçmeye çalışıyorum. Onun gibi bir şey yani.
Yani o bir dünyada ne diyorlar? Diyor ki nanki suç, nanki günahla gel bana kul hakkından gelme diyorlar.
Çok, çok büyük. Çünkü Allah korkusu iftiranın tam menbaına ilgili olduğu için orada insanı iftira attırmayabiliyor. Çünkü biliyorsun neyin ne olacağını. Çünkü iftira ile yuvalar yıkılıyor. İftira ile insanların hayatını bitirebiliyorsun. Çoluğun çocuğun ortadan kaldırabiliyorsun. Malını, mülkünü, servetini helak ettirebiliyorsun. Daha çok benzerleri var bunun yani.
Olur böyle her şey cahillikten olan bir şey olur.
İnsanın doğasında olabilir yani.
Çok gördük ama yani örnek verecek kadar şey yapamıyorum, hatırlamıyorum ama yani çok gördük öyle.
Böyle yapmamaları lazım.
Yani birbirinin hakkında arkasından konuşmasın, ne söyleyecekse yüzüne söylesin.
Şu anda burada yok. Yani Üsküdar'ı bu konudan çok severim. İftira olayı bizde yok. Yani burada bak gördünüz biraz evvel yemek yedik. Güzel bir dostluk vardır burada. Bak çaycımız geldi. Sohbetimiz güzeldir burada. Kimsenin kimseye iftira attığını duymadım.
Vallahi iftiraya uğramış insanları gördüm.
Aklı başında akıllı bir adam sana bana iftira atar mı?
Şimdiye kadar hiç denk gelmedim.
Yarın bir gün onun hesabını vereceksin. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Yani dini inancımıza göre illaki hatta iftira atanı elimizden geldiği kadar yani tepki göstermemiz lazım.
Canı pahasına da olsa.
Tabii elimden geleni yaparım. Her türlü yardımı gösteririm ona. Hatta söylerim, iftira atıldığında dahi söylerim yani.
Çünkü onun acısı çok büyük. O duruma düşmesini istemem. Düzel elinden gelirse düzeltmesini veya haberde ikaz etmesi veyahut da bir tek şekilde sinyal vermesini tavsiye ederim. Ama hiçbir şeyden haberi yoksa o zaman mesele yoktur.
İftiradan kötü bir şey var mı ya?
Yani en kötü bir şey.
Adam haksızsa, iftira suçu yoksa ama bilirse, bilmediğime de bunun suçu yoktur, buna iftira attınız diyemez. Ama kişi hiçbir iş yapmamışsa, suçu yoktur, bunun üzerine iftira atmışsın sen. Bunun suçu yoktur, bunu boşuna iftira atıyor diyebilirim.
Bunu yapan sensin lan dedim. Sen götürdün bunu dedim. Yüzüne karşı dedim ben bunu. Dedim.
Şimdi o tabii imanla ilgili bir olay, inançla ilgili bir olay.
Bir insanın hakkına giriyorsun.
Kul hakkı olmaması lazım.
Gözün görmediği şeye iftira atmak çok yanlış bir şey. Bilhassa aile problemlerinde yuva yakmaya bunlar doğru bir şey değil bence.
Kesinlikle, kesinlikle sonuna kadar arkasındayım.
İnanç ve iman olan insan onu düşünüyor. Diyor onun muhakkak karşılığını görecek.
Suçunu biliyor zaten. Yaparsa suçunu biliyor. Yapmazsa yapmadım der.
Tanıdıklarım da fazla yani yapmıyorlar da.
Yapmasalar öyle kul hakkı filan.
Benim görüşüm
Kimse kimseye iftira atmasın.
her şey sabırla geçer. Çünkü imtihan dünyası. Dünya imtihan dünyası. Ölümlü dünya. Yani şu anda varsın, evet varsın da yarın ebedi bir hayata gireceksin. İlelebet bir hayata gireceksin.